İlk yarıda çok kısır. Hı hı. Devre arasında söylediğimiz gibi Beşiktaş takımı pas trafiğinde eksik, baskıya yenik düşen, topu öne taşımakta zorlanan Larin'in girmesiyle beraber oyun üstünlüğü alan fakat skor alamayan bir Beşiktaş izledik. N'Koudou topla giden bir oyuncu rakibinin üzerine ve Beşiktaş takımı kademeli savunmaya karşı topla giden oyuncuyla olmadı. Sergen Yalçın'ın Larin hamlesi yapabileceğini söylemiştik. Larin hamlesiyle başladı. Topsuz koşullarıyla da topla ikiye birlerle de çok daha kolay gitti Beşiktaş Antep yarı sahasına, ceza sahasına ve sanırım ilk kırk beş dakikada çok ceza sahasına giremedi ama ikinci yarının beş dakikasında dört veya beş kere girdi ceza sahasına. Net gollük fırsatlarla. Fakat bugün maçın yıldızı mı dersin, kader adamı mı dersin? Bence kader adamı. Neden? İkinci yarı gol seyredemedik ama en azından futbola benzeyen bir şey seyrettik. Bu da Larin'in sayesinde. Her ne kadar Ghezzal ve Rosier'in servislerini gol yapamamış olsa da pozisyona girme becerisi Larin'den yanaydı. Bir gerçek daha çıktı Beşiktaş'ta ortaya. Teixeira gibi, Batshuayi gibi oyuncular ki bence hazır olmadan oyuna girmeleri çok doğru gelmedi bana. Ne olursa olsun, ne kadar özel olurlarsa olsunlar Beşiktaş'ta Ghezzal özellikle bu oyuncular oyuna girdikten sonra oyundan çıkmaz. Türk oyuncu konusunda başka bir şey yapmalıydı Sergen Yalçın. Yani Gökhan Töre değil de başka bir Türk oyuncu sokmalıydı. Belki savunmadan bir yere, belki orta sahadan bir yere. Ama Gökhan Töre girdi. Teixeira ve Batshuayi ile beraber onların da oynama pratiği yok. Ama Ghezzal'ın topu ayağına aldığı zaman rakip savunma arkasına attığı pasların bir tanesini bile görmedik. Yani Sergen Yalçın Larin hamlesiyle Beşiktaş'ın üretkenliğini arttırdı. Ama Ghezzal'ı oyundan çıkararak da o üretkenliği tekrar sıfıra indirdi. Bu arada evet çok özel oyuncular olabilirler. Arkadaşlarıyla yavaş yavaş maç oynamak zorunda olabilirler. Hepsine katılıyorum. Fakat ne Batshuayi'nin ne Teixeira'nın şu anda fiziksel olarak Beşiktaş'ta forma giyecek düzeyde olduğunu görmedim ben sahada. Biraz ezbere değişiklik oldu Sergen Yalçın özelinde.